Evet sevgili dostlar, merhabalar. Esenler Belediyesi'nin şehir ekranında bu yeni programa hoş geldiniz. Adı 40 Makam 40 Anlam. Aslında bu kitapla biraz irtibatlı, benim yazdığım yıllar evvel 40 Makam 40 Anlam adında bir kitap. Kitapta aslında ben 40 makamı seçmiştim ve her makamın içimde doğurduğu çağrışımları anlatıyordum. Tabii müzik programı müziksiz olmaz. Müzik de üstadsız olmaz. Yanımda üstadım, abim, çok kıymetli Necati Çelik üstadım var. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın, iyisin abi?
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Allah iyilik versin. Allah'a şükür abi.
Allah iyi.
Evet, yani bu program dizisinde Necati abi beraber inşallah dostlarımızla müziğimizin güzelliğini, derinliğini, içimizde doğurduğu çağrışımları beraber konuşmaya çalışacağız.
İnşallah. Tabii.
Bugün ilk makam olarak eskilerin Ümmül Makamat da dedikleri, yani bütün makamların anası denilen Rast makamını seçtik.
İnşallah rast gelir. Rast getiririz.
İnşallah işimiz gücümüz rast gelsin. Arkada Haliç'te bilmiyorum, Unkapanı'nda hala balıkçılar oluyor mu? Onlara da rast gelsin. Çünkü çok güzel bir arka plan önünde bu muhabbeti yapıyoruz.
Evet.
Bütün Haliç burada. Evet, bu programda ilk makamımız Rast. Rast Farsça doğru demek. Yani o yüzden diyoruz işin gücün rast gitsin demek, doğru gitsin demek. Yamulmadan hani yolunda gitsin demek.
Düzgün gitsin.
Bu makamın da tahmin ediyorum insanda belli bir doğruluk hissi uyandıran bir yanı var. Yani ağırbaşlı, böyle insana biraz hani kendine dikkat et, çeki düzen ver diyen böyle sakin değil mi abi?
Güçlü, kuvvetli bir makam.
Güç.
Zaten şeyde de malum bu ezanlarda makam tercihleri yapılıyor ya.
Evet abi.
Mesela rast makamı yatsı ezanında böyle tam daha güçlü hissettirmek için o tercih edilmiş bir makam.
İnsanların en zor kılacağı namazlarda onlara güç vermek üzere.
Evet.
Evet, şimdi müziğin dedikodusu müzikle olur. O yüzden şimdi üstadımdan rica edeyim. Bize bir rast taksim yaparsa, taksimin de ne olduğunu hemen söyleyelim.
Eyvallah.
Taksim kısım kelimesiyle aynı kökten geliyor. Aslında bir şeyi başlatmak demek. Her makamın girişinde o makama bir selam vermek gerekiyor. Çünkü içimizdeki o makama ait dünyayı kapısını tıklatacağız ki o kapı açılacak. O yüzden şimdi Necati abi bizi rast alemine kapısını tıklatarak inşallah içeriye davet edecek.
Eline sağlık. Evet, bu taksim de bizi Rast alemine davet etti.
Evet, rast kapısını açtık.
Açtı. Aslında o makamda bir gezinti yapılıyor değil mi abi? Taksim öyle.
Tabii. İrticali beste diyebiliriz buna.
Doğaçlama şeklinde.
Yani, makam kuralları var. O kuralları dahilinde yeni melodiler üretebilmek ve o anda yapmak önemli. Yani daha önceden hazırlık yapamıyorsun. Hazırlık sadece hangi makama yapacağım diye karar vermen gerekiyor yani.
Yani o yüzden çok aslında yetenek ve bilgi isteyen bir şey.
Yani evet diyebilirsin.
Değil mi?
Biraz bilgi gerekiyor tabii.
Yani iyi bir taksim. İyi bir taksim aslında bir bestecilik kabiliyeti gerektiriyor. Çünkü anlık melodi üretme ve onların ahenkli olması kolay şey değil yani.
Tabii tabii. Tabii. Tabii önce kendi kendini tekrar etme yasaktır.
Hı hı.
Başkalarını taklit etmek yasaktır.
Hmm.
Makam kuralları dışına çıkmak yasaktır. Tamam, başka makamlara geçki yapabilirsin ama bu kurallar dahilinde geçersin gene de.
Geçiyor, geliyor. Evet.
Böyle enteresan bir şey ya.
Maşallah abi, çok teşekkür ederiz. Şimdi arkadaşlar, yani müzik aslında bir nimettir. Hatta Dedegâh'ına göre Allah'ın en büyük nimetlerinden birisi şükrün ifadesidir. O yüzden böyle üstadlarımız olup bize müzik ikram ettiklerinde onlara gerçekten müteşekkir olmak gerekir. Çünkü Allah'ın aleme gönderdiği en güzel nimetlerden birisini biz onların sayesinde erişiyoruz abi.
Eyvallah.
Sizin sayenizde.
Estağfurullah.
Hatta siz anlatmıştınız abi, Cinuçen Bey, musika kelimesi Yunanca'dan, müzik kelimesi de oradan geliyor.
He. Evet. Evet.
Kökeniyle ilgili ne anlatmıştı abi Cinuçen Tanrıkorur?
İşte Latince'de mus ya da muse dediğimiz şey melek, peri demek.
İka'da CC gibi bir ek.
Evet.
Musika dediğin zaman perice diyor. Perice bir dil, lisan yani.
Dil. Aynen.
Duygularını bu dilde anlatıyorsun. Bu dilin en büyük özelliği bütün canlı mahlukatın bu dili anlıyor olması. Herkes konuşamıyor ama herkes anlıyor. Her şeyi anlıyor yani.
Değil mi?
Canlı bütün mahlukat anlayabiliyor.
Zaten abi eskiler de sesleri üçe ayırmışlar. Bir kısım sesler diyorlar cemali sestir. Bu insan sesi de olur, başka bir şeyin sesi de olur. Cemali olan Allah'ın güzelliğini bize hatırlatan ve taşıyan. İkinci tür ses celali ses. Bu daha çok kuvvet ve şiddet gösteren sestir. Üçüncü ses ise kemali sestir. Bu ise diyorlar tam böyle musiki erbabının hası olanlarda olur.
Musikidir.
Onların söylediği söz elest bezminden esinti getirir. Yani ruhlarımız yaratıldığındaki demi bize taşır.
Eyvallah. Yani gene büyük üstadlardan, büyüklerimizden duyduğumuz şey, musiki Cenab-ı Allah'ın sadece insanlara bahşettiği en önemli, en üst düzey hediyelerinden birisidir.
Kesinlikle.
Malum insanlar düşünebilmek gibi, konuşabilmek gibi sadece insanların yapabildiği özel hediyeleri Allah'ın. Musiki bunların en üstünde geliyormuş. Yani en önemlisi bu.
Eyvallah. O yüzden işte Mevlana Hazretleri'nin birçok tasavvuf yolunun zaten dayandığı, kullandığı araçlardan birisi müzik.
Tabii bütün dinlerde de var, başka toplumlarda da var.
Evet.
Müzik dünyanın her yerinde bir yer yok.
Müziğin olmadığı bir yerde yok. Yani siyasetten ticarete kadar her yerde var.
Her şeye var.
Şimdi madem Rast makamından bahsettik, Rast makamından güzel bir saz eseriyle devam edelim abi, müsaade edersen. Rast medhal diyoruz. Medhal giriş demektir. Kısa giriş parçalarına denir. Şimdi Rast Medhal Refik Fersan merhumun, onu dinleyelim.
Evet abi, çok teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Tabii Refik Fersan da büyük bir tamburi, değil mi abi?
Evet, Refik Fersan Cemil Bey'in en önemli talebelerinden birisiydi, Tamburi Cemil Bey'in talebesi.
Tamburi Cemil Bey'in. Evet.
Bestekarlığında ben çok beğendiğim bestekar. Yani Cemil Bey'le neredeyse at başı güzellikte eserler yapmıştır.
Allah Allah. Eyvallah.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Tabii Refik Fersan aynı zamanda Cumhuriyet ilk kurulduğunda Riyaseti Cumhur Fasıl Heyeti'nde de görev almıştı.
Eyvallah.
Yani Çankaya'daki ilk bando, Batı müziğine ağırlık verilmeden önceki fasıl heyetinde bir yandan bando da vardı.
Tabii.
Onlardan birisi. Diğeri Hafız Yaşar'dır. Hatırladıklarım arasında, bilmiyorum senin başka aklına gelen var mı?
Başka şu anda yok.
Yani Saadettin Kaynak gelip giderdi.
Hı hı.
O da katılıyordu. Dolayısıyla Refik Fersan hem Osmanlı dönemi hem Cumhuriyet dönemini beraber yaşamış.
Eyvallah.
Ama tabii çok kaliteli bir terbiye aldığı için, meşk aldığı için de inci gibi eserleri olan birisi. Allah rahmet etsin. Şimdi makam kelimesine de biraz gelelim abi.
Hay hay.
Şimdi biz sonuçta 40 makam 40 anlam. Yani makamların anlamları üzerine yaptığımız bir program. O zaman makam kelimesini de biraz izah edelim. Şimdi makam kelimesi Arapça kaim kökünden geliyor. Bu bir yerde bulunmak, bir yerde durmak demek. Kıyam kelimesi de oradan geliyor. İkametgah alıyoruz ya, alıyorduk daha doğrusu, artık anlıyor mu bilmiyorum yani. E-Devlet'te herhalde artık <laughs> otomatikman veriliyor. Eskiden muhtar muhtar geziyorduk. İkametgahın dediğinde orada oturduğun yer, durduğun yer demektir. Makam da aynı kökten geliyor. İnsanın durduğu yerin adıdır. Yani bir şey bir yerde durduğu zaman ve orada sabit durduğu zaman ona makam denir.
Evet.
Geçici durursa hal denir. Tasavvufta da öyledir. İşte bana bir hal oldu. O sürekli ise o makamı olur. Bir de tabii makam arabası var biliyorsun. <laughs> Makam katı var, makam odası var.
Evet.
Biz biraz bunları gördük.
Yani aynı mana zaten.
Evet, hepsi aynı. Yani oturulan yer, durulan yer. Kıyam ayakta durulan yer demek, ayakta durmak demek. Peki makamla ne alakası var? Mesela biz şimdi Rast makamından Necati abi sağ olsun bize eserleri icra etti. Yani o makam ne oluyor? Yani içimizdeki bir yeri sanki işaret ediyor değil mi abi?
Hocam ben şöyle düşünüyorum. Şimdi makam dediğimiz zaman elimizde bazı doneler var. Bir dizisi var. Makamın kuralları var. İnici çıkıcılığı var falan. Teknik şeye çok girmek istemiyorum ama bunları kullanarak bir atmosfer yaratıyoruz.
Evet yani. Evet.
Yani şu anda Rast makamının atmosferine girmiş durumdayız.
İçindeyiz değil mi şu anda?
Evet. Böyle bir şey yaratıyoruz. Ona makam dediğimiz şey bu.
Eyvallah. Ama benim anladığım abi makam içimizde.
Dışımızdaki aslında içimizdekini uyandırıyor. O kısmı açıyor.
Eyvallah. Eyvallah. Ha, yani.
O da ufak bir alem değil, çok büyük bir alem. Mesela şimdi Necati abi Taksim yaptı. Arkasından bestelenmiş başka bir rast eser. Aynı makamdan.
Evet.
Fakat dikkat ederseniz melodiler çok birbirine benzemiyor. Yani tekrar etmiyor.
Hı hı.
Yani başka, o kadar zengin ki bu alem, o kadar geniş ki içinde birçok, değil mi abi, renk barındırıyor yani.
Tabii.
Her makam öyle. O yüzden hani eskiler şey demişler, şu makamı çok severim demeyi edebe mugayir görmüşler.
Ben onu ben de diyemiyorum yani. Hep makam aslında biz burada malzeme gibi kullanıyoruz.
Evet.
Yani o makamdan çok güzel şeyler yapabilirsin ya da çok kötü şeyler yapabilirsin.
Aynen. Aynen. Bir renk gibi düşün.
Evet.
Mesela diyelim ki şu renk, bordo renk. Bu bordo rengi yıldız şeklinde de kesebilirsin, yuvarlak şeklinde istediğin şekilde yapabilirsin.
Evet.
Aynen onun gibi ama bu bordo renk. Mavi olsa o başka bir alem oluyor, başka bir duygu oluyor. Şimdi bu makamları da abi Dedegan 3'e ayırmışlar. Tabii bizim müziğimiz, onu söyleyelim gençlere. Bizim müziğimizde 600'e yakın makam ismi bugüne kadar kaydedilmiş. Bir kısmı unutulmuş, yani neye benzediği bilinmiyor. Fakat 119 tanesini Ahmet Avni Konuk Hazretleri en fazla makam gösteren bir eser yazmış. Fihristi Makamat diyoruz. Orada 119 en azından makamın ne olduğunu biliyoruz. Bestelenmiş. Şimdi 119 makam, 119 alem. Bu alemler aslında içimizdeki alemler. Çünkü insan, asıl büyük alem insandır. Kainat daha küçük alemdir. Tasavvufta da öyle denir.
Eyvallah.
Makamları Dedegan üçe ayırmışlar. İşte Rast gibi, Hicaz gibi, Nihavent gibi duymuştur gençler. Birincisi garami makamlar. Bunlar aşk bildiren makamlar. Garam Arapçada kara sevda demektir.
Onu duymadım, bilmiyorum.
İşte ne gibi? Uşşak gibi, Hüseyni gibi, Beyati gibi. Bunlar böyle aşk insana hissettiren şeyler. Bir grup tasviri makam demişler. Yani resmeden, tasvir eden, Nihavent gibi, Acem Kürdi gibi, Sultaniye, o sanki gözünüz önünde bir resim çiziyor.
Resmen. Eyvallah.
Yani onlar o kadar derin değil. Aşk falan evet, elbette var da daha çok böyle resim, içinizde bir dünya kuruyor, inşa yapıyor. Üçüncü tür makam da abi uhrevi makam demişler. Bunlar icra ettiğin anda ruhun aynı anında berzaha gidiyor.
Evet.
İşte rast onlardan birisi.
Biliriz.
Segah, efendim, Hüzzam, aynen abi, Sabah, bunlar uhrevi makamlar.
Rast dediğiniz gibi zaten ana makamlardan bir tanesi. Ana makam sayılır yani.
Dolayısıyla bakın duyguları da üçe bölebiliyorlar. Yani tasnif ediyorlar. Var olanı tasnif etmişler. Makam böyle çok kıymetli bir şey. Yani içimizdeki duygu zenginliğini buradan anlayabilirsiniz. Ne kadar çok renk skalası varsa dünyada, insanın belki duygu skalası ondan da zengindir.
İşte her makam bence bir duygu dünyasının müzik alemindeki karşılığıdır.
Evet.
Mesela rast ne dedik biraz önce, Necati abi de dedi, insana güç hissettiren, kuvvet hissettiren bir tarafı var, doğruluk hissettiriyor. Hatta bana göre tevhidi de hissettiren bir şey. Çünkü makamların anası demek diğer bütün renkleri merkezinde olan, beyaz gibi düşünün, bütün renkleri merkezinde oluyor.
O. Evet.
Şimdi istersen abi 500 yıl geriye gidelim.
Hadi ya.
Bir adamın bir sadakayı cariyesi var. Yani kendisi vefat etmiş ama sevabı gidiyor adama hala. Niye? Çünkü kıymetli işler, kıymetli eserler, kulun yaptığı işler yaşadığı müddetçe vefat etse bile ona sevap gider. Hafız Post, Kanuni döneminin ve sonrasının adamı, çok kıymetli bir bestekar biliyorsunuz abi.
Hı hı.
Hafız Post'un Rast makamıyla özdeşleşmiş bir yürük semai var, bir eseri var.
Evet. Evet.
Onu ben bu karga sesimle okumaya çalışacağım. Necati abinin şimdiden kusura bakma abi.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Şöyle diyor Hafız Post: gelse o şuh meclise nazü tegafül eylese. Yani o güzel meclisimize gelse, naz da yapsa sorun yok yani. Gelsin baba yani. Yani bizi görmezden de gelse önemli değil. Yeter ki meclise gelsin. Rengi hicabı gülşeni meclisi gül gül eylese. Yani onun mahcubiyetten dolayı yanaklarında oluşan kızarıklık bizim de meclisimizin gül bahçesinde yeni yeni güller yetiştirse, bu yanaklarında hani güller varmış gibi. Tangeri riyazı huld olur idi vücuh ile. Eğer o bir yüzünü gösterseydi sevgili, bütün bahçeler ona kıskanmaya başlarlardı. Hatta o kıskançlık hiç bitmezdi. Bir kere gelse, bir gösterse var ya, bütün gül bahçeleri kıskançlıktan ölür ebediyete kadar. Aşık-ı zarı gülşeni vaslına bülbül eylese, hele hele o sevgili şu ağlayan aşığını onun vaslının gül bahçesine bülbül etseydi. Biliyorsunuz gül, bülbül bunlar ayrılmaz ikili. Gene harika, derin anlamları olan, tabii tasavvufi anlamları da var. Şimdi vaktimiz pek yok, oraya girmeyelim. Şimdi inşallah bu eseri icra etmeye çalışalım.
Hadi bakalım.
Gelse o şu meclise nazü tegafül eylese, gelse o şu meclise nazü tegafül eylese. Tiryelelel yelelelelelel le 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 li. Canım yelelel yelelel yelelelelli. Rengi hicabı gülşeni, meclisi gül gül eylese. Rengi hicabı gülşeni, meclisi gül gül eylese. Tiryelelel yelelelelele le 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 li. Canım yelelel yelelel yelelelelli. Tan geri riyazı huld olur idi vücuh ile. Tan geri riyazı huldu olur idi vücuh ile. Tiryelelel yelele yelele le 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 li. Canım yelelel yelelel yelelelli. Aşık zarı gülşeni vaslına bülbül eylese. Aşık zarı gülşeni vaslına bülbül eylese.
Tir yelelel, yelele, yelele, le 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 li. Canım yelelel, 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 li. Evet, böyle biraz kör kütük, kusura bakma abi. Ama öyle artık yani benden geçti tabii. Bizim yaşımız zaten, eğitimimiz de o kadar ileri değil. Bir merak. Şimdi burada bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Burada tiryelli, yelelli diye giden bir kısım var. Ona nakarat diyoruz.
Terennüm diyoruz.
Terennüm, şarkılarda olsa nakarat deniliyor. Bu terennümlerin ilginç bir manası var aslında. Şimdi tiryelli ne demek abi? Bilmiyoruz. Lellel bilmiyoruz. Natene bilmeyiz. Bunlara ikai terennüm deniliyor. Yani vurmayla ilgili. Usul vurur gibi. Peki bunlar en parlak melodiler. Yani en baba melodi adam en anlamsız sözleri yazmış. Heceleri yazmış. Neden? Çünkü terelelli olmak diye bir şey var ya bizim Türkçe'de. Yani bir insan aşka uğradığı vakit ne dediğini bilmez. O aşkın en üst makamıdır. Artık orada dil işlevini kaybediyor. Yani güfte müfte o gidiyor abi. Onun yerine tiryelli, yelelelli, terelelli.
Bu güzel bir yaklaşım. Bana da rahmetli Cemil Şen abi derdi. Evladım burada bestekarın şaire ya da güftekara kafa tutmasıdır. Ben güfte olmadan da böyle tenenli tenenliyle beste yapabilirim diye bir rest çekmişliği vardır der.
Ya besteleyebiliyorum. Anladım. O da ilginç bir şey. Ama bunların hiçbirisi boş değil. Zaten 40 makam 40 anlam derken ben biraz da müziğimizin yansıttığı bizim medeniyetimizi, insan profilimizi, o derinliğimizi anlatmaya çalışıyorum.
Eyvallah.
Dolayısıyla rast makamı da böyle bir şey gençler. Peki bu rast olmak, rast gitmek hayatımıza neye denk geliyor? Rastlık doğruluk demek. Aslında müminin üç temel özelliği var. Hangi çağda yaşarsa yaşasın, hangi işi yaparsa yapsın. Doğru olacak, iyi olacak, güzel olacak. Şimdi Batı'da bu üçü birbirinden ayrıdır. Hatta üçünü inceleyen alanlar da birbirinden ayrıdır. Bizde ise müminin de doğruluk, iyilik, güzellik bir arada bulunur. Yani iyi olan güzeldir, güzel olan doğrudur, doğru olan da iyidir. Mesela sadaka, bir muhtacın elinden tutmak, birisine yardım etmek, Allah rızası için karşılığı olmadan.
Bu güzel bir davranıştır. Aynı zamanda iyi bir davranıştır. Aynı zamanda doğru bir davranıştır.
Doğru, doğru.
Ama biz hayatımızda sanki son zamanlarda abi hani güzelliğe çok dikkat etmiyoruz. Yani doğru bir şey yaptığımızı sanıyoruz ama usulünü bilmeden yapınca, değil mi?
Hı hı.
Bazen ipin ucu kaçıyor.
Maalesef.
Yani mesela sadakayı al sana sadaka diye gidip bir fakirin kafasına vurabilir miyiz? Vuramayız. Doğru bir iş, iyi bir iş ama aynı zamanda güzel yapman gerekiyor. Hatta benim bir arkadaşım vardı, öyle derdi abi. Ona da bir büyü öğretmiş. Bir fakire diyor sadaka verirken diyor böyle verme, şöyle ver. Senin avucun açıkta, evet.
Takdim et yani.
Yani arz et manasında. Bakın mesela bu güzel bir incelik. Bir insan düşünmüş. Ne kadar güzel bir şey düşünmüş. Yine şimdi biz şu anda Süleymaniye Camii'nin hemen alt tarafındayız. Haliç'e bakan yan tarafındayız. Şimdi Süleymaniye Camii'ni düşünün. Bir cami. Evet, büyük bir cami. Ama hatlarına dikkat edin. Bu Haliç'in tepeleriyle uyumlu halde. Yani birden ortaya çıkmıyor. Sanki Haliç'in o küçük tepeciklerinden bir tepecik gibi yapılmış. Bu da mesela doğru bir şey, iyi bir şey ama aynı zamanda güzel bir şey. Yani kulun işi, üçü de bir arada olmalı. Bunlar birbirine zıt olan şeyler değil. Bugün de abi rast dedik. İşimiz gücümüz rast gitsin dedik.
İnşallah rast gider.
İnşallah dostlarımızınki de rast gitmiştir ve rast gidecektir. Doğruluğu unutmayalım. Allah doğru olanların yardımcısıdır. Resulullah Efendimizin öyle bir hadis-i şerifi var. İman et ve dost doğru ol. Bu insana İslam olarak yeter. Bu iki şeyi bildikten sonra Allah'a olan bağın kuvvetli olur. İman et, imana dikkat et. İki, her işinde dost doğru ol. Aslında sanki biraz da ihtiyacımız olan ilke de bu, hatırlamamız gereken.
Eyvallah.
Bugün Necati Çelik abimle beraber 40 Makam 40 Anlam programımızın ilk programında size bütün makamların annesi olan Rast aleminden seslendik. İnşallah bir sonraki programımızda bakalım hangi alemlere gideceğiz? İçinizdeki hangi alemler uyanacak, canlanacak, ismini koyabileceksiniz. Onu da müziğimizde aynasını göreceksiniz. Abi çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ne mutlu, ne mutlu böyle bir ortamda bulunabilmek çok güzel.
İkramın için, lütufkarlığın. Bizim için bir şereftir abi. Çok teşekkür ediyorum. Dostlar Allah'a emanet olun. İnşallah görüşmek üzere.